İnsanlığın gördüğü ve görebileceği en muhteşem insan Hazreti Muhammed Aleyhisselam. Böylesine etkiledi bir cemaati, böylesine aşık etti bir ümmeti, böyle bir hayran etti kendisine. Miraca çıkacağı o gün olduğu gibi geliyordu Cebrail Aleyhisselam. Diyordu ki ey Muhammed Aleyhisselam, sana davet var, gidiyoruz seninle. Nereye gidiyoruz? Uzaklara gideceğiz. Sen bu kadar sıkıntı çektin. Sanıyor musun ki bunun rahmeti olmayacaktı? Sanıyor musun ki Allah sana bir çıkış göstermeyecekti? Bu kadar sabrının sonucu işte bugün diyecek. Nereye gidiyoruz? Semaya çıkacağız. Ne yapacağız orada? Ötelere gideceğiz. Ne olacak orada? Gidince göreceksin diyecek. Allah'ın Resulü miraca çıkacak. Semaya çıkacak. Arşa çıkacak. Fizik ötesi bir hadiseden bahsediyorum ben. Allah'ın Resulü miraca çıkacağı zaman Hazreti Peygamber Kudüs'e başta götürülecek. Kudüs'te bütün peygamberlere namaz kıldıracak Hazreti Peygamber. Bütün peygamberlere, Hazreti İbrahim'e, Hazreti Adem'e, Hazreti Yusuf'a, bütün peygamberleri görecek. O gün bütün peygamberlere namaz kıldıracak. Bunun anlamı şu idi: ben bütün peygamberlerin, bütün insanların dünya ve ahiretteki en büyük imamıyım. Bugün hangi bugün hangi peygamber hayatta olsa bana tabi olmak zorunda. Çünkü son kitap bana geldi. Benden sonra kitap gelmeyecek. Benden sonra hiçbir peygamber gelmeyecek. Bunun anlamı bu idi. Ve sonra Hazreti Peygamber aleyhisselam miraca çıkacak, semaya yükselecek. O Kudüs'ten Hazreti Peygamber'i semaya doğru Yüce Allah çıkartacak. Hazreti Cebrail'le çıkacaklar. Hazreti Peygamber orada müthiş hadiselere şahit olacak o gün, o gece, o an, o dem, o saniye. Hazreti Peygamber müthiş anlar o anda görecek. Öyle bir ana gelecek ki, öyle bir mertebeye çıkacak ki Hazreti Peygamber Miraç gecesi öyle buyuracak. Baktım ki Cebrail iki kanadını böyle hafifçe böyle açmış, arşı kapatmış. Baktım ki Cebrail titriyor. Anladım ki Cebrail benden çok şey daha bilmeye başlamış. Anladım ki Cebrail benden çok şey daha biliyor. Baktım ki titriyordu Cebrail. Kanatlarıyla öyle bir titriyordu ki. Bana döndü dedi ki hadi ey Muhammed Mustafa yürü. Sen bekleniyorsun oradan diyecek. Dönüyordu Hazreti Peygamber. Diyordu ki e sohbete sohbete. Hani beraberlik, Dönüyordu Hazreti Cebrail. Vallahi ya Resulallah, bundan bir adım daha öteye geçersem yanar kül olurum diyecek. Orası ancak sana mahsustur. Oradan ancak sen geçebilirsin. Senden başkası buradan içeriye geçemez diyecek. Bundan sonra kimseye nasip olamaz diyecek. Yüce Allah'a doğru, Yüce Allah'ın azametine doğru, nuruna doğru ancak bu makama sen çıkabilirsin. Vallahi bir adım daha öteye geçersem yanar kül olurum. Sonra Hazreti Peygamber Sidretül Münteha'ya en tepeye çıkacak. En tepeye çıkacak. Hazreti Peygamber'in bütün bir miracının özetiyle Hazreti Peygamber Miraç'ta öyle buyuracak. Ben diyecek Allahu Teala nihayetinde beni öyle bir mertebeye çıkardı ki ben gözlerimle gördüm. Kaderi yazan, kaderi levh-i mahfuzda kaderi yazan defterin, kaderi yazan defterin kaleminin cızırtılarını gördüm diyecek Hazreti Peygamber. Böyle acayip bir alem yaşayacak. Öyle mana alemlerde bir alem görecek Hazreti Peygamber. Kaderi yazan kalemin cızırtılarını gördüm, şahit oldum, izledim diyecek Hazreti Peygamber. Öyle değil mi ama? Subhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksa ellezî barekne havle linuriyehu min ayatina innehu huves semi'ul basir. Bu Allah ki kulunu Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı bir takım ayeti kerimelerini göstermek için, cenneti ve cehennemi göstermek için müşahede etsin diye, ona kudretini ve azametine şahit olmasını göstermek için Kudüs'e götüren Yüce Allah, sonra semaya yücelten Yüce Allah, her türlü noksan, her türlü noksanlardan, kusurlardan münezzehtir. O gören ve işitendir. O o kadar büyüktür diyecek. Görüyor musunuz? Allahu Teala Hazreti Peygamber'i Miraç'la şereflendirmiştir. Allah başka kime nasip etmiş? Kimi kendi katına davet etmiş? Ancak Hazreti Muhammed için. Öyle ya ama o bütün peygamberlerin serdarı idi. O Hazreti İbrahim'in, o Hazreti Adem'in, Hazreti Yunus'un, Hazreti Yusuf'un, Hazreti Şuayb'in, Hazreti İsa'nın, yeryüzüne gelen bütün nebi ve resullerin bütün hayatlarını, faziletlerini, takvalarını kendi hayatında cem eden tek zat Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Göreceksiniz. Kainat şahit olsun buna. Göreceksiniz. Bunu dini anlatan bir kardeşiniz olarak söylemiyorum. Tam bir mümin olarak, Hazreti Peygamber'e ittiba etmeye çalışan bir mümin olarak söylüyorum. Nasıl ki on dört asır önce o konuşulduysa, nasıl ki bugün ben onu anlattıysam, göreceksiniz. Asırlar sonrasında da gündemde olacak tek zat Hazreti Muhammed Aleyhisselam olacak. İnşallah.
Allahu Teala bizi onun izinden, onun yolundan, onun iffetinden, onun izzetinden, onun o temiz yolundan, sahabesinin yolundan, kapısından, eşiğinden ayırmasın. En büyük şeref addederim. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın kapısının eşiğinde durabilmeyi en büyük şeref addederim. Onun mübarek ayağının dokunduğu yere ellerimi sürebilmeyi en büyük şeref addederim. Çünkü ben iyi biliyorum ki Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ı seviniz. Çünkü onu sevdikten sonra bir adım ötesi Hazreti Peygamber'in bir adım ötesi Yüce Allah'a açılacak bir kapıdır. Siz de bu kapıda, bu izde, bu yolda onu severek ayrılmayın inşallah. Allah bizi onun yolundan, izinden ebediyen ayırmasın. Sizlerin duaları samimi dualarınızla inşallah.